İyi günler. Eyyübiye Belediyesi'nden geliyoruz. Belediye Başkanımızın selamı var. İşçiler var sağlığınız için. İyi çalışmalar dileriz. Belediyesi'nden geliyoruz. Ee, koronavirüs nedeniyle geçici olarak kapatılan kitap otağımızdan dolayı deneme sınavlarınızı ve ders çalışma kitaplarınızı ellerinize getirin. Belediye Başkanımızın da selamı var.
Ben Necmettin Kaya, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Y K S sınavında dört yüz on yedi puan yapıp altı bin sıralamaya girdim. Bu güzel otakta güzel imkandan faydalanıp bir şekilde çalıştım ve başarılı oldum. Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum böyle bir imkan sağladığı için. İnşallah gelecek nesiller de böyle başarılar sağlarlar.
Medine Bayram. Ee, bir yıl boyunca e, kitap otağında çalıştım. Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sağladığı için e, buradaki görevli arkadaşlara, öğretmenlere hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Adım Muhammed Enes. Ee, Kırşehir İslam Bilimler Bölümünü kazandım. Ee, hedeflerime ulaşmak için başta bana yardımcı olan Eyyübiye Belediyesi Mehmet Kuş'a ve İsmail Hocama bana verdiği desteklerden dolayı çok, çok teşekkür ederim. Umarım bir dahaki sezonda diğer öğrencilere katkılar sağlarlar. Teşekkür ederim.
Ben Osman Kaplan, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Hemşirelik bölümünü kazandım. E, bu bölümü kazanmamda kitap otağının emeği çok büyük. Bu kitap otağında e, böyle hizmetler veren Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'a teşekkür ederiz.
Ali Ulaş, e, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünü kazandım. Şu güzel kitap otağında emeği geçen başta Belediye Başkanımız Mehmet Kuş Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bize yaptıkları faydalardan dolayı, bize sağlamış olduğu imkanlardan dolayı hepsine tek tek teşekkürlerimi borç biliyorum.
İsmim Nahsan Eski. Ben Necmettin Kaya'nın büyük babasıyım. Torunum Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandı. Emeği geçen tüm dostlarımıza, öğretmenlerimize, yetkililere hepsine teşekkür ederim.